Herkese selamlar, ben F beş. Bugün e, çekilişle alakalı bilgiler vereceğim size. E, ilk videoya baktık. on beşinde koymuşuz ilk videoyu kanala. Minecraft videosu, F beşte Minecraft keyfi bölüm bir. Ayın on beşinde çıkmış. <clears throat> Dedik ki e, her ayın on beşinde çekiliş yapalım dedik. Ve her ayın on beşinde çekiliş yapacağız. E, çekilişler on beşinde başlayacak. Sonraki ayın birinde <clears throat> kazananlar belli olacak. Ee, peki nasıl yapacağız bunu, nasıl edeceğiz onu anlatayım. Şimdi Castane'nin Facebook sayfasından katılabileceksiniz çekilişe. Burada çekiliş diye bir şey var, görüyorsunuzdur. Gaddar elinde hediye paketiyle duruyor. Burada basalım mesela buna. Açılsın. İnternetim nedense çok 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 yavaş. Neyse, bu sistem açılana kadar ben size biraz anlatayım. Ee, ki açıldı. Tam ığladım yine ama açıldı. Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Çekiliş dediğim gibi on beşinde başlayacak. Bunu sadece, e, çekilişte size bir takım şeyler yapmanızı isteyeceğiz çekilişte. Bazıları opsiyonel, opsiyonel olacak, bazıları zorunlu olacak. E, bunların nasıl yapıldığını göstermek için böyle bir video çekiyorum ve çekilişten haberiniz olsun diye. Her ayın on beşinde çekilişe basit bir şekilde katılabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi ilk çekilişimiz G T A dört Complete Pack. E, Steam'den yollayacağız bunu. <clears throat> Gift olarak. Bunu da bize kim yollamıştı? Onun adını aşağı yazacağım. Şu an hatırlamıyorum. Ee, ismini yazacağız aşağı. Ve çekilişi Facebook'tan duyururken de yazarız muhtemelen. Ee, çekilişte size beş, beşe yakın şey soracağız. Yani beşe yakın, e, aksiyon yapmanızı isteyeceğiz. Bunlardan teki <clears throat> eğer beğenmediyseniz Castane'nin Facebook sayfasını beğenmek. Nasıl beğeneceğinizi biliyorsunuzdur herhalde. Şuraya tıklayacaksınız beğenmeye. Ee, bunun dışında Twitter'ı takip etmeniz. Bu Facebook ve Twitter olayını opsiyonel yapacağız muhtemelen. Ee, buraya takip et diyerek şu gördüğünüz adrese tıklayıp girip takip ede tıklayarak Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz. Bunun dışında <clears throat> sanırım zorunlu yaptık. Tam emin değilim ama, e, Casthane Live dediğimiz sistem canlı yayın, e, mecmu-, mecmuamız bizim. Buna tıklayıp yine bu adrese girip Twitch T V nokta twitch nokta T V slash kestanelive'a girip takip ede, böyle indiğinizde gördüğünüz gibi takip et butonu var. Ona basıp takip etmeniz. Buraya basarak takip edebiliyorsunuz.
Ee, bunun dışında YouTube'a subscribe olmadıysanız YouTube sayfamıza ona subscribe olmanız. Bunda da işte youtube nokta com slash f beş u c k yazarak sayfamıza girebilirsiniz ve buraya tıklayarak abonemiz olabilirsiniz. Başka, ha bir de şu an için tam olarak nasıl işlediğini bilmiyoruz şeyin. Ee, çekiliş sisteminin, yani, e, Steam I D'niz bize gelecek mi gelmeyecek mi vesaire tehlikeye atmamak için direkt şey yazdık, zorunlu koyduk yani Steam I D'nizi yazmanızı istiyoruz. Steam I D'si nedir? Steam'e girdiğiniz zaman, ee, mesela arkadaş ekle diyeceğim diyelim. Ya Steam'e giriş yaparken kullanıcı adı şifre yazıyorsunuz ya, o kullanıcı adı kısmı işte I D'niz oluyor. Bir tane daha I D var, o sırf sayı rakam falan, o bizim işimize yaramaz, boş verin. Ya yarar da gerek yok, onu öğrenmesi zormuş çünkü oyunlara falan girmek lazımmış, böyle konsol açıp kod mod yazıyorsunuz, boş verin onu. Steam hediyelerinizin hepsi, e, gift olarak gelmeyecek, bazıları, e, C D K olarak gelecek. Onların nasıl, e, aktive edildiğini de yeri gelmişken göstereyim. Çünkü sormayın sonra. Add a game diyorsunuz Steam'in sol altında. Herhangi bir sayfadayken açılır zaten bu, bu kısım. Steam'i açtığınızda yazıyor burada. Gunpoint oynayın bu arada. Ha, çok güzel oyun. Videosu da var, izleyin onu. Bunun da videosu vardı. Ulan ne video çektiysek var lan hepsi. Başka var mı? Yok. Neyse. Add a game diyorsunuz. Yani oyun ekleye basıyorsunuz. Sonra, e, Steam üzerinden ürün aktive et isimli Activate a Product on Steam konulu bir butonumuz var. Buna bastığımızda böyle bir şeyle geçiyoruz. Ve I agree diyoruz. Buraya size yollayacağımız, kazanana yollayacağımız o key'i giriyorsunuz. Örneğin serse deyip hop S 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 gibi bir kod. Giriyorsunuz bunu, next diyorsunuz ve Steam activate ediyor. Tabii ya-, salladığım için kodu hiçbir şey aktive edemedi. Ama mantığı anlamışsınızdır. Ee, diyeceklerim bu kadar. Her ayın on beşinde çekiliş var. Her ayın birinin, birinde son buluyor çekiliş. Kazananları açıklıyoruz. Kazananları da videoyla açıklamayacağız. Çünkü her ay çekiliş videosu çek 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 çek. Biraz sıkıntı olur. Ee, Facebook sayfamızdan yazacağız. Şu kazandı. Eğer bir şekilde size ulaşamazsak yine Facebook sayfasından yazacağız. Şu arkadaş niye bize ulaşmıyorsun, ulaş gibisinden. Erkan anahtarlar koltuğun altında kalık beni ara gibi e, mesajlar atacağız Facebook sayfamıza. Bu kadar. E, iki gün sonra çekilişte görüşürüz. Hoşça kalın.